Şimdi arkadaki istasyonda indik. Flixbus'ları görüyorsunuz. Bizim otel de tam karşıdaki yolda kalıyor. Yani şuradaki arada. İstasyona 4 dakika falan. Biz yakın tuttuk bilerek çünkü akşam geleceğimizi, varacağımızı biliyorduk. Hemen yol üzerinde bir tane kapsül otel gibi bir şey. Böyle bir yere geldik. Nobel Burek diye. Börekler var. 2.60'dan başlıyor. 2.60 Euro'dan. Kocaman bir şey. Ve burası 24 saat açık. Burası hemen tren istasyonunun orada ve şehir merkezi diye geçiyor zaten burada.
Döner de yapıyorlar bu arada.
Döner de yapıyorlar. Böyle Dragon Köprüsü'ne geldik. Dragon Köprüsü'nün olduğu caddede bayağı bir mekan var. Hemen nehrin kıyısında kalıyor bu mekanlar. Burada kahve veya içki içebilirsiniz. Şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla bütün mekanlar dolu. Cuma akşamı olması sebebiyle de olabilir ama yani canlı bir hayatı var. Çok güzel bir nehir manzarası var burada.
The next day.
Buralarda da kafeler ve pazar var. Ejderha Köprüsü'ne giderken burada bir tane daha pazar var böyle. Sebze, meyve vesaire satılan. Onun dışında kahve her türlü. Ama genelde sebze meyve ağırlıklı. Burada da çilek meşhur herhalde. Her yerde çilek satıyorlar. Kalenin böyle bir yolu var. Biraz dik.
Fünikülerle de çıkabilirsiniz ama biz pahalıdır diye çıkmadık.
4-5 euro falan yani ona vermeye gerek yok mu? Ya <laughs> yol kısa gözüküyor. Bir 15 dakika falan. Tabii dik. Eğimli olduğu için öyle. Bakalım öyle çıkıyoruz. Yani yolun eğimi belli oluyor mu bilmiyorum ama zormuş. <laughs>
Zor zor fünikülerle çıkın. Parayı verin.
5 euro da verilebilirmiş. Nasıl yol?
15 dakika falan değil, 30 dakika falan yani bu yol.
Siz finikülere binin. Biz ettik, siz etmeyin.
Çok dik arkadaşlar yani. Belen tepesinden de dik yani burası Budapeşte'deki.
Yani yol güzel böyle şeyli. Yeşil kuş cıvıltısı falan. Ama çok dik.
70 derece falan var yani dikte, 70-75 derece.
Böyle o kadar dik ki kaymasın diye şey koymuşlar. Sanırım düzlüğe yaklaştık.
İnşallah.
Ay, ölüyoruz. Kaleyi gördük ama şurası yani 90 derece falan resmen. Şöyle koysam <laughs> belli olur mu bilmiyorum. Fazla dik.
Tepeye çıktık sonunda. Böyle bir manzara karşılıyor. Oldukça başarılı. Yani bir 10 dakika falan. 10-15 dakika sürüyor. Çok uzun değil yol ama dik sadece. Çıkması biraz zor. Hani zaman olarak çok sürmüyor. Şu aşağıda da koşu var. Koşu yarışı. Onun sesleri geliyor. Avrupa'nın özetini geçer misin bize?
Kale var, Old Town var. Kilise var.
Bir tane de meydan. <laughs> O kadar. İsterseniz bu finikülerle de çıkabiliyorsunuz böyle. Hiç yorulmadan. <laughs> Ya ama çok büyük bir yükseklikte muhtemelen finikülerle çıksanız bir.
Yaşlılar çıkıyor zaten genelde, bu yaşlılar bir yokuşu çıkamaz.
Aynen. Maksimum 30 saniye falan. Güzel bir şehir. Ama bir günde falan gezilebilir. Çok böyle dağınık gezilecek yerleri yok. Hepsi aynı yerlerde yaklaşık. Böyle çok fazla bir ikonik yeri de yok bilinen. Bu kale güzel mesela, buraya çıkılabilir. Onun dışında zaten bir Old Town çevresi var. Oraları gezebilirsiniz. Şimdi bir de bu Christiania benzeri Danimarka'daki bir yer varmış. Orayı gezeceğiz. Neydi? Ketel. Neydi? Onun Yani Metelkova diye bir yer varmış.
Metelkova olabilir.
Orayı gezeceğiz. Onun dışında da çok bir yer bulamadık zaten.
Yani buraya bir gün ayırabilirsiniz. Biz gece geldik. Gece kaldık. Sabah dinç bir şekilde uyanıp gezmek istedik diğer ülkelerden geldiğimiz için.
Ama sırf hani burası için, aynen burası için de gelinmez.
Ama bir gün yeterli yani. Aynen. Ya bir hafta sonunuzu buraya ayırmanıza gerek yok.
Yani bir gün yeterli. Zaten atıyorum Hırvatistan'dan 1,5-2 saat falan sınırda bir problem yaşamazsanız bizim gibi.
2 saat falan. Biz her sınırda problem <laughs> yaşadık ama. Kale ücretleri burada yetişkin 10 euroymuş.
Onun dışında böyle escape game oynayabiliyorsun sanırım kalede. O da 13 euro.
Burada da
Aslında <laughs> finiküler o kadar şey değilmiş.
One way mi?
Yani tek yönü 2.2 euro. Eğer geri dönüşte alırsanız 4 euro.
4 euro.
Yani tek yön aşağıdan çıkıp yürüyerek inebilirsiniz. O daha mantıklı gibi gözüküyor. Ama yürünebilir ya böyle hani tamam dik ama çok uzun bir yol değil.
Aynen. Ya zaten füniküler bir dakikaya çıkıyor. Bence yürümeniz en azından tepeyi.
Zor ama çok yorgun değilseniz yürüyün. Eğer yorgunsanız yürüyebilirsiniz.
Evet, fiyatlar bu şekilde.
Ya gerçekten çok yaşlı insanlar da buraya geliyor. Şu teyze zor yürüyor ama yani buraya kadar çıkmış, helal olsun. Gerçekten gezen insanları takdir ediyorum. Kalenin içine kadar girebildik ama şuraya çıkamıyoruz büyük ihtimalle. Bakalım oraya da. Hatta çıkabiliyormuşuz.
Oralara çıkıyor, içine girilmiyor sanırım.
Buradan şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Burası biletsiz. Buradan manzara daha da güzelmiş.
El círculo triangular. El mismo lo es. Sí, o sea, pues parece como que hemos caminado en poco rato mucho, ¿no? Desde allá hasta aquí, me parece.
Yine burada da bir ejderha heykeli gibi bir şey var. Ejderha gücü temsil ediyormuş ve Ljubljana'nın sembolüymüş. O yüzden her yerde ejderha var.
Ejderha, <laughs> ejderhalar.
Ejderha var. Burada da var gördüğünüz gibi. Şimdi kalede bir 5 dakika falan <laughs> durduk. Yani çok bir şey yok.
Evet.
Biz şimdi tekrardan aşağı iniyoruz.
Yani içine girseniz de çok bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Aynen aynı manzara zaten. Şehir manzarası.
Şurada da bir şeyler varmış. Belki bakabiliriz.
Şimdi bu tarafa doğru bakmaya gidiyoruz.
Kalenin devamında böyle park gibi bir yer var. Oldukça uzun. Vaktiniz varsa orada da yürüyüş yapabilirsiniz.
Teyzeyi de çeksene. Teyze de burada The North Face montuyla yürüyor.
Teyze yürüyüş yapıyor. <laughs>
Az önce kaleden aşağı indirdiler teyzeyi, şimdi yukarı çıkarıyorlar. Gerçekten helal olsun. İdolümüz teyze.
Yokuşun ne kadar dik olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Tabii biraz dolanarak çıkıyor da. Fünikülerin olduğu yerde burası. İsterseniz onunla da çıkabilirsiniz. Çilek falan buranın da ünlü ama burada pahalı, 4 euro civarında. Meyve sebze fiyatları genel olarak bu şekilde. Çilek, böğürtlen vesaire sanırım burada yetişiyor. Ama bize göre pahalı. Böğürtlenler sanırım İtalya'dan gelenler de var. Çilekler burada yetişiyor. İtalya'ya yakınız bayağı bir. O yüzden böyle tropikal meyveler var. İtalya'da yetişiyor herhalde.
Şimdi yine çilek aldık. Çilek 2,5 euro. Burada biraz pahalı ama dünkünden daha iyiydi şey tadı.
Bu 250 gram civarı sanırım.
Aynen. 150 gramı.
Paketlemişler, öyle satıyorlar.
Ama gerçekten çok güzel ya. Hani Türkiye'de yediğimiz çilekler <laughs> bin basar.
Burası zamanında Hitler'in vesaire kullandığı bir bölgeymiş. İkinci Dünya Savaşı zamanı. Daha sonra buraya işte hippiler yerleşmişler. Böyle bir özel bölge oluşturmaya çalışmışlar. Mesela bunun benzeri Danimarka'da Christiania var, Kopenhag'da. Ama orası böyle daha bir özerk gibi, işte kendi kuralları vesaire var. İçinde insanlar yaşıyor. Yani burada çok öyle bir şey göremedim henüz. İçiyorlarmış yani Christiania gibi ama o kadar rahatlar mı emin değilim tabii. Orada direkt satıyorlardı. Bir tane şey vardı. O yüzden fotoğraf vesaire çekmek yasaktı. Burada da yasak. Yani çok ama çok fazla kalabalık değil şu an, o yüzden rahat çekebiliyorum. Burası böyle ayrı bir bölge gibi değil de bir alan gibi daha çok. Konserler falan da yapıyorlarmış burada. Mesela hani Christiania'da daha böyle ayrı bir sanki devletmiş hissiyatı uyandırmışlar. Tabii öyle bir şey yok ama polisler de biliyor orada esrar satıldığını ama hani en azından elimizin altında olsun, çok bulaşmayalım diye böyle alanlara çok karışmıyorlar. Burada da belki öyle bir durum olabilir. Dış yapanları görmedik ama içiyorlardı.
Şimdi Sarajevo 84 diye bir yere geldik ama sıra var. Herkes öğle yemeğine geldiği için biz hala bekliyoruz sırada. Bayağı kalabalık ya. Bayağı biliniyor herhalde burası. Biz de bir vlogda gördük. Oradan geldik. Menü fiyatları da cevapi onlu 7.90, 5'li 5.90, Şopska sanatı var 3.90. Yine içki fiyatları, biralar 2.90'dan başlıyor. Şaraplar daha ucuz. 1.50'den başlıyor. Şimdi yemek yemeye geldik. Burada bir kuru fasulye yiyeceğiz. Bir de köfte var. Cevabı. Bu Balkanların köftesi zaten. Onu yiyeceğiz. Ya fiyatlar uygun. Mesela şaraplar 1.50. 1.50'den başlıyor euro olarak.
Meşli cevabi aldık ve yanında da ayvar var. Fırında kuru fasulye ve şarap. Şaraplar ucuzdu ev yapımı olduğu için. Bu şekilde.
Şimdi kuru fasulye ve köfte yedik. 13.70 geldi hesap. 1.50 falan şarap zaten çok ucuz yani. Türkiye fiyatıyla bile düşündüğünüzde ucuza geliyor. Biz bayağı beğendik. Şöyle alta doğru merdivenlerin düşmesi.
Evet, biz genelde hani yerel yemekleri yemeyi tercih ediyoruz bulabilirsek ama burada çok fazla bir şey yoktu yerel zaten.
Aynen ya, bir tatlı vardı zaten, onu da denemiştik Zagreb'de. O yüzden şimdi köfte yedik. Yani kaldığımız yerin manzarası da kale manzaralı. Böyle şehri de görebiliyorsunuz, zaten yüksekte kalıyor. Ya yine karşıda güzel güzel heykeller var. Şu gittiğimiz börekçi de hemen buranın karşısında. Hostelin altında Simit Sarayı var.
Yine burada tabii ki de ejderha var. Her yere çizmişler.
Ejderha.
Ejderha değil, ejderha var. Ljubljana Airport'a gitmek için 28 numaralı otobüse binmeniz gerekiyor. 28 numaralı otobüste saatleri şu şekilde, şimdi hafta sonu farklı saatlerde çalışıyor. Hafta içi farklı saatlerde. Havalimanından da buraya geliyor. Buradan da havalimanına bu main bus station'dan gidiyorlar. Zaten bu otogar da zaten şehrin içinde. Flixbus vesaire de diğer ülkelerden buraya geliyor. Şu otobüs Arriva diye bir firma havalimanına gidiyor. Biz de bununla gideceğiz. Şoförden de bilet alınabiliyor. Herhangi bir yerden bilet almanıza da gerek yok. Şimdi otobüse bindik. Yani 2,5 euro aldılar kişi başı bizden. Herhalde 2,5 euroydu. Çünkü 5 euro verdik, geri çevirmedi. Şimdi havalimanına gidiyoruz.
Dayı biraz değişik.
Aynen.
Anlaşamayız. Her şeye yes diyor, gülüyor.
Kazıklamış da olabilir yani. Ama 2,5 euro yazıyordu zaten şeyde de, bloklarda da. 2,5 euro olduğunu umuyoruz. Şimdi havalimanına gidiyoruz otobüsle. Bu halk otobüsü gibi bir şey herhalde.
Vodafone, não vou recarregar.